Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz kemik sularını nasıl hazırlamışım, onun yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle kemiklerimizi uygun bir kabın içine alıyoruz. Üzerine çıkana kadar soğuk su ekliyoruz. Bu arada kemiklerimizin çok taze olmasına özen gösterelim. Almış olduğum kemikler çok taze. Evet, bu şekilde en az 2 saat soğuk suyun içinde bekletiyorum ve arada suyu kanlandıkça suyunu değiştirip döküyorum. Birazdan göreceksiniz rengi hemen kırmızıya dönüşecek. Eğer havalar sıcaksa bunu buzdolabında da bekletebilirsiniz kemikleri. Sıcak ortamda bekletmemelisiniz. Çünkü bozulabilir. Evet, şu anda havalar soğuk olduğu için ben buzdolabında değil dışarıda beklettim. Gördüğünüz gibi kemikler kanını suya bıraktı. Ben bunu 1-2 defa yeniledim aynı şekilde. Daha sonra düdüklü tencereme alıyorum. 3 litre soğuk su ekledim kemiklerin üzerine. Şöyle tane karabiber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar ve defne yaprağı ekledim. 3-4 yaprak. Şöyle yarım fincan kadar üzüm sirkesi ve 2 tatlı kaşığı iri kaya tuzu ekledim. Kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını en kısık ateşe alarak tam 8 saat kaynattım. Bunu geceden de yapabilirsiniz. En kısık ateşte güzelce kemiğin bütün vitamini, gücü suyuna bıraktığı sirke de buna yardımcı oldu. Şimdi süzüyorum. Gördüğünüz gibi içinden kemikleri de, pardon, ilikler de hemen çıkmış, görüyorsunuz. Sirke bütün kemiği çürüttü. Bütün vitaminini suyuna bırakmasını sağladı. Ve karabiber ve defne yaprağı da daha hoş bir tat Oluşmasını sağladı. Şimdi kemiklerini ayırıyorum. İliklerini kullanacağım. Ben bu kemik suyunu torunlarım için hazırlıyorum. Onların mutlaka çorbalarına, makarnalarına, pilav yaptığım zaman onlar için onların çorbalarına, pilavlarına katıyorum. Havalar soğudu. Bağışıklık sistemleri güçlensin. Boyları uzun olsun. Kolay hastalanmasınlar diye bu şekilde onlara hazırlıyorum. Ben çok fazla kemik suyu sevmiyorum. Kendim kullanmıyorum. Ama torunlarım için boylarının uzun olması için mutlaka hazırlıyorum. Küçükken çocuklarıma da aynı şekilde hazırlıyordum. Evet, şimdi ılık hale geldi. Görüyorsunuz yağı da üzerinde donmaya başladı. Kemikler o kadar taze ki gerçekten çok güzel bir kemik suyu hazırladım. Şimdi hepsine güzelce paylaştırıyorum kemik sularını. Bu şekilde silikon kalıplar çok iyi oluyor bu iş için. Veya siz evinizde karton bardaklar varsa onlarda da hazırlayabilirsiniz. Mutlaka silikon kalıp kullanacaksanız öncesinde altına ya bir tabak ya bir tepsi bırakmayı unutmayın ki taşıması kolay olsun. Yoksa taşıyamazsınız. Hepsi dökülür. Bu silikon kalıpları fırında kullanmak için almıştım ama hiç kullanmadım. Bilmiyorum nedense. Ama böyle derin dondurucuda kullanmayı tercih ediyorum. Çok büyük rahatlık oluyor. Evet, yağından da bırakıyorum. Evet, tam bir kolajen ve şifa deposu. Aslında bizlerin de kullanması lazım. Fakat ben içemediğim için, kullanamadığım için hiç kendi yemeklerimize katamıyorum. Sadece çocukların çorbalarında kullanıyorum dediğim gibi. Evet, harika oldular. Şimdi ben bunları derin dondurucuda donmasını bekleyeceğim. En az 4 saat kadar beklettikten sonra gösterdiğim şekilde kalıplarından mutlaka çıkarıyorum. Kalıplarında saklamıyorum. Bu şekilde çıkarıyorum.
Evet, çorbalarına 3 parça bırakıyorum. Devamlı hazırlarım. Hiç evimden, derin dondurucudan eksik etmiyorum, özellikle çocuklar için. Sizler de çocuklarınızın bağışıklık sistemi güçlü olmasını istiyorsanız mutlaka benim tarifimle denemenizi öneririm. Kısık ateşte, en kısık ateşte, ocağın küçük gözünde en kısık ateşte 7-8 saat kaynatmanızı öneririm. Evet, şimdi hepsini böyle tekrar buzdolabı poşetlerine doldurup saklıyorum. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese afiyet şifa olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.